Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Üniversite eğitiminden sonra kendi alanı ya da farklı alanlarda eğitimine devam etmek ve kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için yüksek lisans ve doktora eğitimleri hakkında bilgiler aldığımız Başkent'te Kariyer programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan Eğitim Bilimleri Anabilim Dalı altındaki yüksek lisans ve doktora eğitimleriyle ilgili değerli konuklarımızdan yine çok önemli sorularımıza cevaplar bulacağız. Başkent Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Figen Çok hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Eğitim Yönetimi Doktora Öğrencisi Yasemin Sezer bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Çok teşekkür ederim, hoş buldum.
Ve Başkent Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü 2023-2024 yılı Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Tezli Yüksek Lisans mezunu Didem Nur Uysal da bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, merhaba.
Çok teşekkür ediyoruz, zaman ayırdınız. Evet Figen Hocam, yüksek lisans ve doktora eğitimleri artık günümüzde fark yaratmak isteyen kişiler için çok önemli, çok da kıymetli bilgiler alacağız bugün. Tabii farklı yüksek lisans doktora eğitimlerini konuşacağız. Eğitim bilimleri anabilim dalı altında farklı değil mi alanlar var. İlk olarak şunu sormak isterim tabii hocam. Yüksek lisansa, doktoraya devam etmenin günümüzde önemini nasıl vurgulamak istersiniz?
Teşekkür ederim. Yüksek lisans ve doktora geçmişten beri çok kariyerde dönüm noktası olabilecek eğitimler. Tabii ikisinin rolü farklı. Doktora genel olarak akademiye geçiş için kullanılan diyeyim, gerekli olan çok önemli bir eğitimdir. Aslında bir eğitim döngüsünün en kritik ünvanı olduğu da söylenir genel olarak diyebilirim. Yüksek lisans biraz daha lisansın üzerine bir şey katmak, biraz daha uzmanlaşmak, biraz daha zenginleşmek gibi bir temel amaç taşıyor.
Evet.
Ama tabii ki doktora ve akademik hayata geçecekler için o çok olmazsa olmaz bir aşama. Günümüzdeki tartışmalar çok çeşitli tabii bu konuda. Ama köklü bir eğitim anlayışı, daha geleneksel bir yaklaşıma bakacak olursak zaten yüksek lisans ve doktoranın önemi tartışılamaz ve hiçbir şeyle bir tutulamaz zaten.
Evet, evet.
Başka sertifika programları ya da farklı yetişkin eğitimi programlarının böyle bir rakip olabileceğiyle ilgili izlenimler görüyorum zaman zaman. Ama bunlar doğru değil gerçekten. Çünkü akademinin en önemli ünvanları bunlar.
Tabii, tabii.
Tartışmasız, çok kritik, çok değerli, çok zengin eğitimler. Hani girmek de zor. Bunu göze almak, gereklilikleri yerine getirmek, o süreçleri yaşamak.
Tabii ki bitirmek, değil mi? Sonlandırmak.
Çünkü yaş olarak da insanların çok olgun olduğu, meşguliyetlerinin çok fazla olduğu yıllara denk geliyor. Lisans eğitiminden farklı olarak ve günümüzde oldukça da çeşitlendi. Daha ileri yaşlarda da geçmişe göre bu eğitimlere ilgi duyabiliyor bireyler. Dolayısıyla iş yükünün de çok önemli olduğu, tamamlamanın kolay olmadığı ama bireyi götüreceği yerlerin de benzersiz olduğu eğitim fırsatları bunlar.
Evet hocam.
Yani somut şeyler arayacak olursak belki göremeyebiliriz bunları. Hani maaşta ne kadar fark edecek gibi. Ama daha üst düzey, daha kariyer odaklı, daha bilimsel bakış açısıyla baktığımız zaman tabii ki çok benzersiz olduğunu söyleyebilirim.
Artık günümüzde fark yaratabilmek çok önemli hocam diye düşünüyorum.
Tabii, kesinlikle.
Evet.
Ve bu programların içinde bireyler hem bilim alanının gerekliliklerini kazanmak hem de kendi ilgileri doğrultusundaki alt alanlarda zenginleşmek gibi bir fırsat bulabiliyorlar.
Evet. Evet.
Örneğin derslerin gerekliliklerini yerine getirirken konular, ödevler ya da sorumluluklarda ilgi duyduğu daha dar ilgi alanlarına yönelebiliyor öğrenciler. Tez konusu zaten tamamen çok ilgileri olan konulardan olmalı. Dolayısıyla böyle bir şeylerin üzerine iyice gidildiği, tam bir uzmanlığın kazanıldığı çok özel eğitimler.
Çok önemli ve eğitim bilimleri anabilim dalı altında da farklı yüksek lisans ve doktora eğitimleri adayları bekliyor.
Evet.
Ben hemen bu açıdan da biraz bilgiler alalım isterim hocam sizden.
Tabii. Bizim eğitim bilimleri bölümümüzde yürütülen 3 alanda farklı programlar var.
Evet.
Aslında eğitim bilimleri çok geniş bir başlık, çok geniş bir yelpaze. Eğitimin temellerini içeriyor, temel bilim alanlarını içeriyor. Ve her üniversitede, her enstitüde farklı programlar yürütülebilir. Biz de şu anda var olan programlar arasında eğitim yönetimi alanının programlarını görüyoruz. Birazdan öğrencimiz de konuşacak zaten. Eğitim yönetimi ile ilgili hem tezli hem tezsiz hem de uzaktan yüksek lisans programları var. Ve bu uzaktan olan böyle pandemiden sonra ortaya çıkmış bir acil program değil. O uzun yıllardır öncesinden beri yürütülen, işte Türkiye'nin farklı noktalarında görev yapan eğitimcilerin daha çok ilgi gösterdiği lisansüstü eğitim için çok değerli bir programdı.
Oturmuş değil mi hocam? Köklü bir program. Evet. Evet.
Hala da sürdürülüyor bu. Ve doktora programı da var eğitim yönetimi alanında. Yani o alanda 4 farklı program söz konusu.
Evet.
Bir diğeri eğitim programları ve öğretim alanı.
Bu alanda çok kritik bir eğitim bilimleri alt alanıdır. Tüm eğitim programlarının irili ufaklı hepsinin dizaynı, kurgulanması, yürütülmesi, değerlendirilmesiyle ilgili çok önemli bir bilim alanı. Burada da hem tezli hem tezsiz olmak üzere iki yüksek lisans programımız yürüyor. Son olarak da rehberlik ve psikolojik danışma alanının tezli yüksek lisans programını yürütüyoruz. Mezunumuz burada, o da açıklayacaktır.
Tecrübeleri konuşacağız.
Dolayısıyla 7 farklı program şu anda bizde yürütülmekte.
Adaylar için, evet hocam. Gerçekten önemli. Şimdi ben Yasemin Sezer konuğumuzu da yakından tanıyalım isterim. Aslında siz doktora öğrencisi olarak bugün bizimlesiniz. Yüksek lisansınız da Başkent Üniversitesi'nden.
Aynen, Başkent Üniversitesi Eğitim Yönetimi alanında tezli yüksek lisans bölümü mezunuyum.
Evet. Sonrasında da doktoraya devam ettiniz.
Aynen, Başkent Üniversitesi'ne devam etmek istedim.
Siz evet bugün öğrenci olarak konuğumuzsunuz ama şunu da hemen izleyicilerimizle paylaşmak isterim. Resmi bir kurumda yönetici olarak zaten görevinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Neden böyle eğitime devam etmek istediniz? Tabii eğitim gerçekten önemli bir süreç. Eğitici konumunda olan kişiler için de aslında öğrenmenin zamanı, yaşı yok ve devam ediyor o süreç aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sizin nasıl gelişti bu süreciniz? Neden gerek gördünüz? Biraz anlatır mısınız bize?
Tabii. Öncelikle biz hani eğitim demek insan demek, insanla ilgilenmek, onu daha yakından anlamak demek. Ve ben hani uygulamada kendimi gösterme imkanım oluyor ama ben bunu teorik anlamda taçlandırmak istedim. Öncelikle yüksek lisans eğitimimde bunun çok fazla faydasını gördüm. Yine iletişim, motive etme süreçleri hakkında, karar verme süreçleri hakkında kuramsal bilgiyi hani alanıma uygulama imkanı buldum.
Evet.
Ve doktorayla da devam etmeye uygun gördüm. Hem akademik anlamda, akademik çalışmalar anlamında kendimi geliştiriyorum. Hem de okul yönetimi hakkında daha uygulamaya dönük çalışmalar, özgün çalışmalar yapabiliyorum.
Hı hı.
Bu nedenle de çalışmalarımı eğitim yönetimi alanında sürdürüyorum.
Şimdi aslında tabii mesleğinizi icra ederken, bu alanda devam ederken çalışmaya bir taraftan da öğrencilik hayatınız devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Kolay bir süreç değil eminim.
Kesinlikle. Zaman yönetimi anlamında zorlandığım taraflar oluyor. Ancak ben hani okumaktan, literatür taramaktan, bir şey araştırmaktan memnun olduğum için bu süreci yani seve seve atlatıyorum.
Hı hı, hı hı.
Ama cidden zaman anlamında problem yaşadığım durumlar oluyor. Ama sevdiğim işi yapmak beni mutlu ediyor.
En kritik nokta bu herhalde, değil mi?
Kesinlikle sevmek.
Sevilerek yapınca, hocam yanılıyor muyum? Tabii ki kolay değil.
Çok doğru.
Özellikle çalışma hayatına devam ederken bu süreçte bir de eğitim hayatına devam etmek, öğrencilik hayatına devam etmek. Ama enstitünün de bu anlamda çok önemli, değil mi hocam? Destekleri var öğrencilere.
Evet.
Dersler akşam örneğin, işleri bittikten sonra çoğu kişi için. Yasemin de bir okul yöneticisi ve işte öğrencilerin falan okulu bıraktıktan sonraki saatlerde derslerini aldı. Bu çok önemli bir uygulama gerçekten.
Evet hocam.
Tüm lisansüstü programlarımız akşam saatlerinde oluyor. Tabii ki öğrenciler gündüzleri fırsat buldukça hafta sonları bir yaşam biçimi olarak okuma, inceleme çalışmaları yapıyorlar ama buluşma zamanlarının böyle olması gerçekten kolaylaştırıcı.
Evet. Şimdi ben şunu da sormak isterim. Siz tez sürecindesiniz, öyle değil mi?
Aynen. Tez sürecindeyim.
Nasıl geçiyor peki bu anlamda öğrencilik?
Şu an tez önerisi oluşturuyorum. Bu konuda literatür taraması falan yapıyorum. Şu an heyecanlı, güzel geçiyor.
Konunuza karar verdiniz.
Verdim, karar verdim.
Burada birebir çalışmada çok kıymetli. Eminim danışman hocalarınızla, değil mi?
Kesinlikle.
Birebir iletişim halindesiniz.
Bu çok değerli. Benim için çok iyi bir fırsat. Ne zaman istesem hani ulaşabiliyorum. Kıymetli dönütler alıyorum. Bu konuda bana çok yardımcı oluyorlar.
Hı hı.
Hem nasıl o süreç hakkında, hem yöntem teknik hakkında, hem akademik yazma hakkında, hem çalışacağım konunun alana nasıl bir katkısı olacağı konusunda bana yol gösteriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda şanslı olduğumu düşünüyorum.
Bu süreç gerçekten önemli bir süreç.
Evet.
Şimdiden başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Umuyoruz güzel bir şekilde sonlansın. Tabii sohbetimiz devam edecek. Sevgili Didem Nur Uysal da bizle. Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Merhaba tekrar.
Siz de rehberlik ve psikolojik danışmanlık tezi yüksek lisans mezunusunuz.
Evet, geçen sene mezun oldum. Hala inanamasam da.
<laughs> Hemen sormak isterim. Siz de özel bir merkezde uzman psikolojik danışman olarak zaten mesleğinize devam ediyorsunuz. Nasıl karar verdiniz bu sürece?
Evet. Yüksek lisans sürecine nasıl karar verdim? Yani aslında şöyle, ben insanı her zaman böyle bir katman katman olarak düşünmüşümdür. Ve insan anlama çabası işte insanla çalıştığımız bir meslekte böyle olduğun yerde çok tamam dediğiniz bir yer olmuyor açıkçası.
Evet.
Benim de biraz aslında yüksek lisansa başlama maceram o katmanları daha iyi anlamlandırabilmek, bilgimin üstüne belki bilgi ekleyip insanı daha iyi anlayabilmek üzerine çıktığım bir yolculuk oldu. Ben lisanstan sonra da açıkçası çok büyük bir ara vermedim. Hemen mezun oldum. O sıra pandemiydi tabii. Sonrasında hemen kendimi aslında tekrar yetiştiğim yerde yüksek lisans yaparken buldum.
Bunun da farklı avantajlarını yaşadınız eminim. Ara vermemenin avantajlarını.
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle. Yani Figen Hocam'ın şu dediğine çok katılıyorum. Şimdi yüksek lisans, doktora gibi programlar tabii hayatımızın böyle daha farklı dönemlerine denk geliyor.
Evet.
Farklı uğraşlarla olan dönemlerine denk geliyor. Ama bunun arasında böyle bir şeye zaman ayırma isteği yani benim mesleğim açısından da çok besledi. Hani iyi ki de bunu cesaret etmişim. Evet, çok zor oldu. Ben o zamanlar bir özel okulda çalışıyordum. Maceram da orada başladı. Ama iyi ki şu an baktığımda iyi ki buna cesaret etmişim diyorum.
Gerçekten önemli ve siz aslında yüksek lisansı bitirdiniz. Bilmiyorum, doktoraya düşünüyor musunuz devam etmeyi?
Önceden sorsanız sanırım hayır derdim ama şimdi neden olmasın diyorum.
Değil mi? O sürece başlayınca herhalde bu karar daha kolay alınıyor.
Evet.
Hocam yanılıyor muyum?
Yani deneyimlemiş ve geride bırakmış olunca neden olmasın diye düşünebilir. Tabii bazı kişiler çok kararlı oluyor. Örneğin eğer akademisyenlik söz konusuysa birey için doktora olmazsa olmaz bir aşama.
Evet, muhakkak. Tabii ki.
Ama deminki gibi biraz daha bunun zorunlu olmadığı bir kariyer planı içindeyse değerlendirmeye açık bir şekilde ama kesinlikle yapması durumunda doktorayı elde edeceği artılar çok farklı olacaktır kesinlikle.
Şimdi şunu da sormak isterim. Zaten uzman psikolojik danışman olarak görevinize devam ediyorsunuz ama aldığınız eğitimlerin eminim tabii ki lisans programları çok kıymetli ama yüksek lisansta aldığınız eğitimlerin mesleğinize katkıları neler oldu?
Yani bir kere daha demin yine Figen Hocam hani atıf yapacağım burada. Bir konu üzerinde derinleşmek bence çok değerli bir şey bu alanda. Çünkü yani şu an fark ettiğim şey de yaşadığımız çağ gereği biraz böyle çok hap bilgilere çok gönlümüz düşüyor. Ve sanki hani böyle bir Instagram'dan falan ya da başka bir yerden aldığımız bilgiyi hemen doğruymuş gibi kabul etmeye çok meyilli oluyoruz. Ama yüksek lisans aksine işte bir şeylerin bu kadar kolay olmadığı, bilginin peşine düşülmesi gerektiği, yani araştırmayla alakalı, orayı oradaki bilgiyi elemekle alakalı noktalarda çok büyük bir bakış açısı sağlıyor aslında.
Evet.
Benim kendi yolculuğumda ben mesela duygusal yeme çalıştım. Sağ olsun hocalarım da buna müsaade etti aslında, bizim her ne kadar özel olarak ilgilendikleri bir konu olmasa da. Hani bu konuda daha deminki yine söylenenlere atıf olarak istediğim bir konuyu derinlemesine çalışmak kesinlikle çok kıymetli ve şimdi yaptığım bireysel görüşmelerde de aslında bunun ekmeğini çok yiyorum.
Çok kıymetli.
Çünkü gerçekten çok da karşıma çıkan bir durum ve ben literatürünü okumuşum, içinden geçmişim.
Değil mi? Evet ve aslında öğrendiğiniz o önemli bilgileri bilimsel altyapınızı zenginleştirerek uygulamaya yönlendiriyorsunuz, dönüştürüyorsunuz.
Evet, tabii ki. Evet.
Eminim size danışanlar için de gelen, değil mi, kişiler için de çok önemli bu konu.
Kesinlikle.
Lisans da Başkent Üniversitesi.
Evet, burada doğdum, büyüdüm ben. <laughs> Bir dönem burada da çalıştım.
<laughs> Evet, ne güzel.
Evet.
Aslında bu süreçten, öğrencilik süreci de kampüsten kopmamanızı eminim sağladı. Ve doktoraya da biz o zaman, değil mi hocam, bu program vesilesiyle belki Didem Hanım bu sürece de başlayacak.
Umarım, inşallah.
Gerçekten önemli bir süreç.
Evet.
Aslında hocam tabii akşam saatlerinde olması önemli bir avantaj. Burada alan seçecekler yüksek lisans için, doktora için ama bir de üniversite seçecekler. Bu da çok önemli. İyi araştırma yapmak yine yüksek lisans doktora adayları için de çok kıymetli.
Kesinlikle.
Enstitünün sağladığı avantajlar çok önemli ve aslında farklı alanlarda, bilmiyorum, lisans mezunu olan ama ya ben bu alana çok merak saldım, eğitim görmek istiyorum deyip yüksek lisansa, doktoraya da devam etmek isteyen adaylar olabilir. Böyle fırsatlar da olabiliyor mu hocam?
Tabii ama bu programlara göre biraz farklılık gösteriyor kuşkusuz. Örneğin bizim eğitim bilimleri anabilim dalımızdaki programların bir kısmı buna çok uygun.
Muhakkak. Evet.
Özellikle eğitim yönetimi böyle eğitim temelli herkese çok açık. Burada liderlik etmek isteyen, yönetici olmak isteyen ya da öncü olmak isteyen, eğitimin dinamikleri konusunda donanmış kişilerin yetiştirilmesi temel amaç.
Evet.
Tabii bu amaç doğrultusunda bakınca pek çok lisans mezunu kucaklayıcı bir yapısı var. Rehberlik ve psikolojik danışma lisans mezunları da bu alana yönelebiliyorlar örneğin.
Hı hı.
Hatta hocalarımız var bu profile sahip. Yani rehberlik psikolojik danışma lisans eğitimini almışlar. Daha sonra eğitim yönetimine yönelmiş olabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten çok etkili karmalar ortaya çıkıyor. Yani böyle harmanlanmış oluyor farklı eğitim alanları, yakın ama farklı diyelim. Bazı alanlarda biraz daha lisans eğitiminin yetkinlikleri aranabiliyor. Özellikle beceri temelli alanlarda bu söz konusu. Yani bu çeşitlilik çok var ve biz yeni mezunlarımızı da görüyoruz. Çok aklımıza bile gelmeyen alanlara yönelme artık ortaya çıkmaya başladı. Bu biraz özel ilgileriyle, cesaretleriyle de ilgili.
Muhakkak.
Yani farklı kariyer planları kurabiliyorlar. Ya da zaman içinde iş hayatlarında ortaya çıkan farklı ihtiyaçlar onları farklı lisansüstü arayışlarına götürebiliyor. Yani günümüzde çeşitlenen eğitim, çeşitlenen fırsatlar yaratmış durumda.
Hocam tezli, tezsiz ve yüksek lisansta aslında bir de uzaktan eğitim programı var.
Evet,
Burada tabii biraz amaç değişiyor, değil mi? Şimdi tezsiz programa ve tezli programa kimler daha çok tercih ediyor diye baktığımız zaman burada tabii ki amaçlar farklı, belki çalışan kişiler için süreç değişebiliyor.
kuşkusuz.
Konuya da değinecek olursak neler söylersiniz?
Tabii, tezli programlar derslerin yanı sıra son yıl diyelim ya da aslında programın yarısını belki de oluşturan bir tez çalışmasına sahip.
Evet.
Tez de bir bilimsel konuda çok ayrıntılı bir incelemedir. Çoğunlukla veriye dayalı olarak, veri toplamaya dayalı olarak ortaya çıkan, yani bireyin bu konunun gerçekten uzmanı olduğu, her yönüyle bu konuyu bildiği, akıl yürüttüğü bir çalışmadır ve tabii ki çok önemli bir yazma becerisini de gerektiriyor. Tez yazmak, dilimizde bile yazmak diye geçer. Tabii ki konu bir tek yazmaktan ibaret bir etkinlik değil ama ana etkinliğini bu oluşturuyor gibi görünüyor.
Tabii.
Dolayısıyla hem okuma hem yazma hem ilgili her şeyi öğrenmeye çalışma, ilgili akademik camiaların bir parçası olma, özellikle doktorada böyle biraz da yaşam biçimine dönüşen bir durum söz konusu.
Önemli gerçekten hocam bu süreçte.
Onun için tezli program yani en çok buna geçiş açısından çok önemli.
Tabii.
Ayrıca lisansüstü eğitime tez yakışan bir şey. Yani bu benim biraz kişisel görüşüm ama çünkü örneğin bizlerin lisans eğitiminde hakikaten çok emek vererek programlarımızı yürütüyoruz. Ve öğrenciler en yeni kaynaklara ulaşıyorlar, en yeni gelişmeler hakkında bilgi alıyorlar. Dolayısıyla lisansüstü eğitim yapmışken hani bunu tezle taçlandıran bir süreç olması gerçekten daha doğru olabilir. Ama tabii kişisel tercihler, yaşantılar her zaman bunu mümkün kılmıyor. Dolayısıyla biraz daha öğreneyim, yani biraz daha üniversitede bulunayım, biraz daha ders alayım gibi tezin çok da kritik olmadığı motivasyonlar da söz konusu olabilir adaylar için.
Evet, evet.
Bu durumlarda tezsiz alanlara yönelmek de çok önemli. Özellikle yine eğitim yönetimi ve eğitim programları ve öğretimi programımız için bu şekilde güdülenmiş diyeyim öğrencilerimiz var.
Evet, şimdi Yasemin Hanım, size şu aşamada şunu sormak isterim. Siz bir eğitimci olarak aslında devam ediyorsunuz eğitiminize, öğrenmeye devam ediyorsunuz. Öğrenme çağındayız diyoruz aslında.
Hı hı.
Bir eğitimci olarak bu pencereden baktığınızda adaylara neler söylemek istersiniz? Sizler gibi aslında eğitimci olan, eğitimine devam etmek isteyen pek çok kişi şu an bizi izliyor olabilir.
Hı hı. Hı hı. Öncelikle hani bir eğitimci olarak bizim ilgi alanımız, uğraş noktamız insan. Ve ben yönetici olduğum için farklı paydaşlarla da ilgileniyorum.
Evet, tabii.
Veli boyutu, yine yönetim boyutu, öğrenci boyutu, öğretmen boyutu.
Yönetim boyutu değil mi? Tabii ki.
Tabii hepsinin farklı beklentileri, istekleri var. Bu nedenle lisansüstü eğitim, özellikle yüksek lisans ve doktora programı yöneticilere ışık tutuyor. Nerede nasıl davranması konusunda, liderlik becerileri konusunda, eleştirel düşünme anlamında, mesela kararlara paydaşları dahil etme, nasıl dahil edilecek, kriz anları nasıl yönetilecek? Cidden ben bu anlamda değerli bilgiler edindim. Uygulamada kendimi gösteriyorum ama bunu teorik bir çerçeveyle taçlandırmak benim için çok önemli bir şans. Ve ben bu anlamda yönetici, öğretmen, eğitimci bütün hocalarıma tavsiye ediyorum. Çünkü biz ilgi alanımız insan olduğu için bu konuda bize çok büyük bir ışık tutuyor. Çok bütünleştirici ve bütünleştirici anlamda değerlendirme yapmamıza olanak sağlıyor.
Evet, güncellemek de kendisini kişinin çok kıymetli, özellikle de eğitim alanında.
Kesinlikle.
Kuşaklardaki farkı değil mi? Hepimiz gözlemleyebiliyoruz.
Kesinlikle.
Çocuklarımızın beklentileri işte değişiyor.
Hı hı.
Veliler değil mi? Çok daha farklı gözle bakabiliyor olaylara.
Kesinlikle.
Aslında bu anlamda da gerçekten gündemi takip edebilmek, bilimin ışığında bu güncellemeleri sağlayabilmek çok kıymetli.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli.
Eminim öğrencileriniz de hissediyor bunu.
Kesinlikle. Yapay zeka mesela. Bu anlamda çalışmalar yapıyoruz. Yani değişime ayak uydurmak bizim için büyük bir kritik bir nokta. Ve geleneksel moddan ziyade daha değişime açık, vizyoner olma anlamında. Yapay zeka olabilir. Yine kriz durumlarında mesela Covid salgını, yine deprem, doğal afetler ve benzeri durumlarda nasıl davranmamız gerektiğini, kapsayıcı nasıl olabiliriz?
Evet.
Yine çeşitlilik nasıl yönetilir?
Evet.
Öğretmen iş doyumu nasıl sağlanır? Bu anlamda cidden bizim için değerli bilgiler hocalarım da sundu. Kendim de araştırdım, okudum. Benim için büyük bir yol gösterici bir nokta oldu diyebilirim.
Başarılar diliyoruz. Tez dönemindesiniz.
Çok teşekkür ederim.
Önemli bir süreç.
Hı hı.
Son mesaj olur mu adaylara? Şimdi ben son mesajlarınızı da almak istiyorum. Tabii ki eklemek istedikleriniz varsa da alırız.
Tabii. Hı hı.
Son bir mesaj ne olur?
Şunu diyebilirim. Doktora zor bir süreç ama çok güzel, çok değerli bir süreç. Hani insanın kendini gerçekleştirdiği bir süreç. Ben kimim cevabını bulabildiğim bir süreç. Şahsen bu süreç bana bunu kattı. Kendimi tanıdım. Sadece bu iş anlamında değil. Önce ben kendimi öğrendim, kendimi anladım. Daha sonra karşımdakini anladım. Zaman alan bir süreç. Zaman yönetiminde sıkıntımız oldu mu? Oldu. Ama genel anlamda bize kattığı şey, emin olun, çok değerli. İnsana yol her anlamda, hem iç dünyasına hem çevresine ışık tutan bir süreç.
Evet. Evet. Yeter ki istensin, değil mi?
Kesinlikle.
Eminim zor, hiç kolay değil ama çok önemli avantajları beraberinde getirecek.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle. Ben teşekkür ederim.
Didem Hanım, son mesajlarınızı alırken tabii ki eklemek istedikleriniz varsa siz rehberlik ve psikolojik danışmanlık alanında yüksek lisansınızı tamamladınız.
Evet, ben aslında hocamın söylediğini biraz daha romantik bir yerden söyleyeceğim.
Hemen alalım mesajlarınızı.
Ben şeye çok inanırım. Yani insanın kendiyle uğraşı hiçbir zaman bitsin istemem. Bittiğinde gerçekten çünkü her şey son noktaya gelir. Ben biraz yüksek lisansı, doktorayı sanırım insanın kendiyle uğraşı olarak da görüyorum. Hani evet, hep mesleğime kattığı şeylerden konuşuyorum ama kendime kattığı bu boyut da çok önemli bir noktada.
Muhakkak.
Çünkü nihayetinde insanla çalışınca sizin de kendinizin insan olduğu gerçeğini göz ardı ediyoruz bazen bir meslek elemanı olarak. Ama ben de bir insanım. Kendimle alakalı çalıştığım yerler de var programlarda.
Değil mi?
Ki çalıştığım konu mesela benim gerçekten kendimle alakalı olan bir konuydu. O yüzden yani bu Kendiyle uğraşını bitirmek istemeyen herkesi ve işte mesleğinde belki bir adım daha ön plana çıkmak isteyen herkesi o korkuyla, kaygıyla beraber bence bir şeyleri yapabilmeye doğru ilerlemelerini tavsiye ederim aslında.
Kendilerine yapacakları en önemli yatırım diyebiliriz herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Biz de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Alanınızda teşekkür ediyoruz. Hocam son mesaj, son söz sizin adaylara.
Teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz?
Ben biraz da ilgilendiğim bir konu olduğu için akademik anlamda genç arkadaşlarımıza lisansüstü eğitimin, bilimin devam etmesi olduğunu vurgulamak istiyorum. Yani bilimin içinde olmak, bilimden uzaklaşmamak. Zaten lisansüstü eğitime adım attıkları andan itibaren bilim dünyasının bir parçası kabul ediliyorlar. Yani tüm dünya genelinde hatta bir kimlikleme sistemi vardır.
Evet.
Herkese ID verilir. Lisansüstü öğrenciler bu sisteme dahil ediliyor. Dolayısıyla bu büyük bilim dünyasının bir parçası olmak da çok önemli. Hem kişilik gelişimleri açısından çok anlamlı bir konuya yatırım yapmış oluyorlar. Yani içsel bir yatırımdan söz ediyorum. Ait olma, öğrenme ihtiyaçları, bilimle ilgilenmek çok çok güzel bir şey ve dolaylı olarak bu onların dolaylı olarak sosyal gelişimlerini de çok etkiliyor. Düşünme gelişimlerini de çok etkiliyor.
Evet hocam.
Çünkü lisansüstü eğitimde daha çok sentez, analiz sentez düzeyinde düşünce süreçleri aktive olur. Basit bir bilgiyi içe almak değil artık söz konusu olan. Hep konuyu farklı boyutlarıyla ele almak, farklı parametrelere, farklı kuramsal yaklaşımlara bakmak gibi süreçler tüm alanlar için geçerlidir. Dolayısıyla bu kişisel gelişim, yani kişinin varacağı nihai noktayı belirlemek açısından çok önemli. Çünkü günümüzde artık bireyin gelişiminin çok ileri yaşlara kadar sürdüğünü biliyoruz.
Evet hocam.
Eskiden olduğu gibi ergenliğin sonunda tamamlanmıyor bu süreç. Tam lisansüstü eğitimin büyük ölçüde yaşandığı yılları da içeriyor.
Evet. Evet.
Bu açıdan bu dünyaya buyurun demek istiyorum gençlere.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli bilgileri paylaştınız, tecrübelerinizi paylaştınız, bizlere zaman ayırdınız. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Başkent'te Kariyer programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan Eğitim Bilimleri Anabilim Dalı altındaki yüksek lisans ve doktora eğitimleriyle ilgili değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz pek çok sorunun cevabını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı enstitüler, farklı anabilim dallarıyla yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.